Sılam koptu bağrımdan, koptu bir kuş gibi uçtu. Tüttü, duman oldu cigaramdan, efkar oldu buram buram. Yar sılası bu, çağlayanlar, ayrılık hasret bu, ağlayanlar. Gel, gel artık diyor kırılan sazın telleri. Dön, dön artık diyor bu diyarın yerleri. Cehennem cehennem yanıyorum. Alevin kor kızılı için için. Bir şeyler kopuyor içimden, hala dönmüyorsun sen. Yıllandın ağıt ağıt, şarkı şarkı dilimde, dudağımda. Ben sılada, sen gurbette. Yok olsun diyorum, intizar ediyorum yok olası ayrılıklara. Elin kolun kurusun, kan tüküresin diyorum. Buzdan duvarlar ördün soğuk, haykırıyorum boğuk boğuk. Dön gel, ne olur dön gel diye. Hasret midir gurbetin adı? Hasret midir cehennem gibi yanan içimde? Bir gün batımından önce geleceğim demiştin. Akşamlar, akşamlar geçiyor gün gün. Aylar takılıyor peş peşe, yıllar yıllara. Tükeniyorum azar azar. Bir düşsen gurbetin kucağından, uzansan sılana kadar ben, ben olurum inan. Bugün yine efkardayım canım. Türkü çığırıyorum özgürün kıraçından. İçinde hasretler ağıt ağıt, beste beste. Ama içim karanlık, içim titrek, içim alev, içim kor. Ben yanıyorum, kıraç yanıyor. Bir damla suyun adı hasret. Tut ki sellere kandın ne çıkar? Dilimdeki gurbette her gün hasret yağıyor. Kıraç hasta gül canım, kıraç hasta. Ben kıraçtan hasta, türküler yasta. Hani şairler mısralarında bir bebek ağlıyor derler ya, binlercesi, binlercesi ağlıyor benim sılamda. Doğuştan içmişler hasreti süt yerine. Yalanlar, yalanlar ninnileri olmuş. Umut yazgıları, kavuşmak, sabır, yarınsız, ışıksız, verimsiz. Ürünü hıyanet olan, karası bol olan, gün gün yurduma dolan, güneşimizi solduran, hasadı kuru, verimsiz, bu aymaz beyinlerin çorağında bekletildiler bir yeşil filiz, bir ışık demetinden vereceğim diye. Yetmedi mi ey yalan? Rüyasız doğruluklar kopun gurbetten. Yarınım çocuk için sevinç damlaları, dilimizdeki şen türkü, özgürlük, yarın ve mutlu çocuklar.
İşte böyle cancağızım. Sılamda gurbeti yaşıyorum. Elim kolum zincirli, palanga taşıyorum. Haykırıyorum duyasın diye özgürün kıraçından. Koş gurbet ne olur kavuş sılana. Yedirme beni kurda, kuşa, soysuz yılana. Bir yayla görsem kenarları ormandan. Yel vursa dallarına, türkü çalsa ıslıklardan. Çiçekleri rengarenk, sarı, kırmızı, mavi, mor. Burcu burcu koku olsa, her yana dolsa sılamın dört bir yanından. Eksik olmasa barış çocuğun türküsü bizim çobanların kavallarından. Yani olsaydı diyorum, yani umut. Ama daha yol uzun, sırada gidilecek yollar var. Kimi sarp, kimi derin, şehitlik, mezar. Yürüdük, yürüyeceğiz. Zor olsa da azar azar, özlemlerimize kadar. Ateşten gömlek giymeyen kıymet nedir bilir mi? Atasını bilmeyen sılasını sever mi? Yüreğim yanıyor cancağızım. Erim erim eriyorum. Kirli eller yüzünden bir bir tükeniyorum. Tükeniyorum cancağızım, tükeniyorum. Gurbet orada, ben burada. Güneşim, aydınım suskun, şaşkın. Ben sılamda yalnızlıklarda. Dün yine seni gördüm rüyamda. Hançer hançer olmuştun Sezer misali. Her bir yanın kanda, revanda. Vuruyorlar hançerleri sırtından kanlı eller. Dost bildiğin o sahtekar yüzler. Hani dostum dediğin o yobaz, o sahte şıh var ya, o da Brutus olmuştu. Hançeri yetmedi de kılıçla kesmek istedi başını. O bembeyaz gömleğin kanınla sulanmıştı. Al bayrağın gibiydi, dimdik ve gururla ayakta duruyordun yıkılmadan. Ama aymazlar kum kum akıyorlar çöllerden. Alıp götürüyorlar, ayırıyorlar seni benden, beni senden. Uyandım silkinerek cancağızım, uyandım, hayra yordum. Soludum iç çekerek, sonrasında haykırdım. Kan olmasın sılamda, can olsun. Dört bir yanımız barış dolsun. Kıymayın yarınıma, çıkın yolumdan. Delalet, hatta hiyanetleriniz yeter. Çıkın aydın yolumdan, çekilin gurbetlik yeter. Sazımda, sözümde anlatıyorum derdimi kendimce. İstemiyorum karanlık, istemiyorum el pençe, istemiyorum yarınsız dünya, yarınsız çocuk. Bırakın artık gidelim, bırakın artık aydınlık yarınlara çabuk çabuk.
Doğru sözüm, sazım, kopuzum, dön gel artık sızlansın eller. Açsın artık, açsın kıraçta güller. Sılam kadın, kız, kızan, sılam er çocuk, son damlasına kadar kanım. Helaldir sana son zerresine kadar. Yaşatacağız seni öz vatan, yaşatacağız ahdımız var, ta ezelden ebede kadar. Ey yurdumun asil insanı, ey Türk'ümün genci, uyan da gör, duy yalanı. Sözüm ona aydın geçinenler, size oyun eğlence eylediler. Ne işiniz var cadde sokaklarda, oynayın, tepinin diskolarda, barlarda. Türk tarihin yalandır, hikayedendir, senin gerçeğin Amerika'da, Avrupalarda diye dayatan aymazlar. Haydi Türk genci oku, yüksel vatan yücelsin, cehalet yıkılsın, insanlık güçlensin demesi gerekenler karanlıklara saklandılar birer birer. Ey vatanımın güzel insanı, ey sılamdaki ışık bebek, sana biçilen bedenlik sana dar gelsin. Ateşten gömlek olsa, kor alev olsa, ışığınla yok et karanlıkları, yok et yarının çocuk için. Yeşersin tomurcuklar kıraçta. Haykıran bu sese kulak ver ey aymaz. Sahte duvarları örmeyin yolumuza. Yılanı sokmayın yalın koynumuza. Burası ülkem, Türkiye'm, öldürsen de gitmem. Gölge etmeyin, başka ihsan istemem. Burası sılam, yurdum, erim, yoldaşım. Tutmaz attığın çamurun lekesi, yaşayacak sonsuza kadar atam ilkesi. Gülecek yurdumda bebeğim, oğlum, kızım. Ben inandım, biz inandık, İnan ey Türkiye'm, dalgalanacak sonsuz semalarda, dalgalanacak sonsuza kadar al bayrağım, ay yıldızlığım, özgürlük için barış çocuğun yurdumda.